Arkadaşlar bugün size hünkâr beğendi yapıyorum. Bunun için gereken malzemeler şöyle bir kilo etimiz var. Bunu biraz kavurduktan sonra içine bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı salça, dört yemek kaşığı şöyle göstereyim domates sosundan koydum. Karabiberini, pul biberini, kapya biber, yeşil sivri biber, onları hep kattıktan sonra şöyle bir kavurduk. Bakın şöyle etimiz pişti. Buna şimdi biraz su katacağız. Arkadaşlar bakın şöyle patlıcanlarımızı közledikten sonra şöyle bunların içini alıyorum. Şöyle bıçakla çizdikten sonra şöyle kazıtıyorum. Şöyle alacağım. Arkadaşlar suyunu ilave ediyoruz. Şöyle göz kararı yetesiye kadar biraz su döküyoruz yumuşayana kadar. Şöyle bakın. Şöyle pişecek. Biraz daha ilave edebiliriz belki. Pişsin biraz daha. Evet, şöyle bıçakla küçük küçük doğruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcan beğendiğimizin yağını koyduk. Şöyle erisin. Eridikten sonra bir yemek kaşığı un. Evet, yağımız şöyle eriyor. Unumuzu koyalım. Bir yemek kaşığı unumuzu koyduk. Şöyle kavuracağız. İyice karışsın. Evet, şöyle kavuruyoruz yavaştan. Şöyle. Evet arkadaşlar, kırpatörüm kırık olduğu için hem çekip hem de şöyle kavuralım. Şöyle iyice kavuracağım pembeleşene kadar. Sonra patlıcan içini katacağım. Közlenmiş patlıcanın içini ayıkladık. Onu katacağım. Şöyle. Evet, burada da et pişmeye devam ediyor böyle. Bakın arkadaşlar, bunun içine bir başta soğan kattım, ince ince doğradım. Onu unuttum. Tarifine yazacağım gerçi ama yine de siz güzel bir et sote nasıl yapılıyor aynen o şekilde yapın. Şöyle pişiyor. Bakın burada da pembeleşti artık.
Şöyle katalım patlıcanımızı da. Evet, kız kardeşimden yardım alıyorum. Şöyle ben çektiğim için doğradı. Sağ olsun, şöyle kattı. Evet. Şöyle bir kavuralım. Bunun içine karabiber katacağız. Zeynep'ciğim, bunun içine karabiberini atalım. Tuzunu da. Şöyle altına hafif kısayım. Evet, atalım onu. Karabiber, biraz da tuz atacağız. Tuzunu da koyalım. Evet, yeterli. Şöyle biraz özleşti patlıcanımız. Sütünü katacağız birazdan. Evet, şimdi beğendiğimiz özleşti. Şöyle iki çay bardağı sütümüzü koyalım. Evet. Şöyle bir bardak daha getir bakalım. iki. Biraz pişsin. Evet, şöyle beğendiğimiz sütünü çekip özleşene kadar şöyle devam edeceğiz pişirmeye. Sonra da kaşarını ilave edeceğiz. Eridikten sonra kaşar. Sonra tabağa alıp üstüne etimizi servis edeceğiz. Bakın arkadaşlar, iyice pişirelim.
Karnım.
Böyle et bakın daha suyunu çekti, pişmek üzere.
Karnım ağrır, onu söylüyorum.
Beğendi de şöyle. Bu da sütünü çekti yavaş yavaş. Biraz daha pişireceğim.
Ne? Ama bu
Evet, kız kardeşimin oğlu geldi bu arada. Bağırıyor ciyak ciyak. Eymenciğim, niye bağırıyorsun? Şöyle devam ediyoruz.
Çok güzel bir beğendi oldu arkadaşlar. Tadı da bir o kadar mükemmel, emin olun. Bu tarif kız kardeşime ait. Ben fazla yapmadığım için ondan aldım. Çok güzel yapıyor kendisi. Onun tarifini bu sefer uygulayayım dedim. Güzel oluyor yani. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Muhakkak yapın. Evet, şimdi kaşarını koyacağız. Koyalım bakalım. Rendelenmiş kaşarı şöyle içine koyuyoruz beğendinin. Evet, şöyle karıştıralım. Çeksin bakalım. Kaşar eriyince arkadaşlar şöyle tutuyorum. Şöyle eriyince kapatacağım altını. Evet, beğendiniz şöyle oldu. Kaşarlarımız tamamen eridi. Şimdi etimizi bekliyoruz. Piştikten sonra üstüne koyacağız. Evet, beğendimiz oldu. Şöyle servis tabağına aldım. Servis için küçük bir tabak aldım arkadaşlar. Et soğumasın diye herkese ayrı böyle servis yapacağım. Şöyle etimizi ortasına beğendinin koyuyoruz. Bakın. Şöyle çok güzel oldu. Evet. Patlıcanlı beğendimiz şöyle hazırdır. Şöyle çekeyim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, takipte kalın. İyi akşamlar, hoşça kalın.